Arkadaşlar, bugün yeni bir oyun kuracağız ya da oynayacağız. Bu arada nasıl indiriliyor bilmiyorum. O yüzden link koymayacağım bugün. Evet, başlayalım. Oyun mu oynayalım, kuralım mı? Oyun kuralım bence. Bir tane yeni bir oyun yayınlandı. Yayınlanan çok taslaklardan yeni bir oyun oluştur diyoruz. Bu arada bir abone bir beğeni. Kameradan gözükmüyor ama buradan gözüküyor. Hadi bye. <laughs> Bir like. Bak like şöyle. Ama ben de şöyle dimdik yazıyor zaten. Zınk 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 diye. Ama onu göstereyim dışarıda. Bakın. Oh, miske. Öyle ekle tuşuna bas. Öyle ekle. Evet, şu anda şu oldu, hemen geri gel. Evet gençler, geri geldim. Şu an şarjım sıfır. Tamam, bir yanlışımda direkt diyor. Tümüne tıklıyorum. Ülke. Benden rastgele bir şey yapmak istiyor. Bunu al diyor. <laughs> Ya bunu mu yaptırıyor cidden bana? Hem bana böyle bir oyun yaptırıyor. Baksanıza. Ha, oyunum savaş oyunu yapıyorum şu anda. Ya o zaman boşuna mı bana yaptırdım bu kadar? <laughs> Oyunu yayınlamak için kazanmanız gerekir. Oyunu bir de kazanmam gerekiyor. Evet, başladım oyuna. Bu bir oyunmuş. Kazandım. Özel özel karakterler var gördüğünüz gibi. Oyun bize böyle bir oyun sunmuş bana. O ama oyun çok efsane. Kendimiz de güzel bir oyun. Anonim olarak yayında yapma oyunsa size oyunun bir başlangıcı hemen geri geliyorum. Arkadaşlar, geri geldim. Kapak resmi ekleyeceğim şimdi. Kapak resmi şöyle olsun. Şöyle gönder gitsin abi. Aman da aman da aman kesin abi. Söyle kız. No diyelim. Sevmedim. Evet, beğenelim. Giriş yapmayı unutmuyorsunuz bu arada.
Bir oyunda kendimiz kuralım istiyorum. Yeni bir oyun oluştur diyelim. Çok güzel bir şey. Tabi ismini videonun ortalarında bir yerde gösteririm. Yani gidip de sarmayın, izleyin. Şu 2 yılda bulursunuz. Küçücük göstereceğim için bulamazsınız. Ya zaten böyle bize düz bir alan verdi. Ama şimdi burada dur be. Tamam şöyle. Tamam. Burada bize istiyor ki platform batman bir ev yapabiliyorum. Burada aratabiliyorum mesela ben. Ben bir taban istiyorum, taban. Büyük beton. Uzun beton yazacağım şimdi buraya. Umarım uzun beton türü vardı. Ondan. Cidden uzun beton yazdım, çıkanları var mı? Cidden mi? Yer. Dur. Bir tane kocaman bana bir beton lazım. Hatta bir ev lazım bana, ev. Hatta spawner building mi? Evet, building lazım bana sonunda. Sonunda. Diğerlerine de git dedim. Black apartment <laughs> vesaire. Mwah, anne. Mesela food diye dükkanlar var burada. Devam ki diye. Burada milyon. Şöyle bir ev seçtim. Bizim kasabaya uyan bir ev seçelim hemen şöyle. Bizim kasabaya şu uyar bir. Evet, şimdi şu bizim kasabaya uyar gibi geldi bana. Şimdi şurasına bir koyalım. Güzel. Bunu bir de bilgisayar oynadığınız için kadar kolay olur. <laughs> Tabii bana zor geliyor. Böyle bir. Oha. Tamam, düz dursun. Tamam, böyle.
Tamam. Tümü deyip buradan yola gideceğim. Yol yazıyorum. Çıkan bütün yolları kullanacağım arkadaşlar. Aha şöyle uygun kasabaya uygun bir yol buldum. Hemen denemeliyim arkadaşlar. Böyle bir yol. Sizce nasıl? Bence güzel. Attım asfaltı buraya. Efsane. En sonunda bir oynarız bunu. Bir efsane olur. Tamam. Evin şöylemesine koyuyorum. Tabi evin şurasına bir araba eksik değil mi be? Araba araba. Bir de bir arabamızı alalım. Tabi araba alabilmek için de şuradaki Vehicles'a basacaktım ki basamadım. Hemen Vehicles'a bastığımızda bütün arabalar. Bu adamın arabası nasıl olsun? Tabii çok güzel bir şey olmasın. Kötü de bir şey <laughs> olmasın. Arkadaşlar Muscle Car olsun. Bence Muscle Car'ı yapalım. Tıkladım. Evet. Ama koca bir tane değildir. Heh, tamam. Tam istediğim yerden bir araba geldi arkadaşlar. Bunu hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Evet. Hemen bir şey yaptım. La bir şey dedim. <laughs> Şimdi bunu biraz ilerletelim. Bunun arabası olduğu belli olsun he. Bunun arabası bu şu anda güzel. Ama bunun araba galerisine de yap. Bu şu an bu adamın arabası. Hatta bu arabayı gelip şuraya da alabiliriz. Hop şuraya alalım bence. Hatta bu arabaya çıt diye bir çöpe gittim. Bam. Şimdi böyle şey oldu ya. Buraya evet bundan koyacağım. Tam olarak şuraya. Hop şöylemesine. Tabii sil.
Evet, sildim. Bayağı bir uzağa bunu koydum. Bence güzel abi. Buraya da ondan sonra bir yol döşeyelim. Hemen geri geliyorum, bir şey yapacağım. Arkadaşlar hemen geri geldim. Hemen bir şey yaptım. Uzun videolardan. Tamam. Bence bunu... Tamam. Tam buraya koydum. Bakalım nasıl oldu. <laughs> Çok güzel koymuşum neyse. Bence güzel oldu. Tamam. İçine bir sürü araba koyalım şimdi. İlk önce bunun için bir yol lazım bana. Hemen yolumuz buradaydı. Hoppa. Aha, tam oldu. Tıkır diye yerine oturdu gördüğünüz gibi. Bu otobanda bir yol yapmam lazım benim. Evet, buraya bir tıkır diye oturdu bir tane daha. Bunu böyle yapar. Dur, kim arıyor? Hemen geri geliyorum. Arkadaşlar hemen geri geldim. Devam ediyoruz. Durun, kapıyı kapatalım. Az önce bir arama da yaptı. Ablam arama yaptı da o yüzden. Çıt diye oturuyor abi, çıt diye. Çok güzel. Tamam, az kaldı otobanımıza. Otoban diyorum hala. Rastgele koydum bir tane, tamam. Onu şimdi alıyorum. Tamam, ben anladım abi. Anladım abi. Anladım. Çok güzel anladım. Tamam böyle. Bam. Ciddi oturmadı sanki. Bam. Tamam, çıt diye oturdu bak şimdi. Bak çıt diye oturuyor. Hop bak. Bak, bak, bak çıt diye oturuyor gördüğünüz gibi. Hop çıt diye oturdu. Tamam. Bir oyuna girelim bakalım nerede yanlış yapmışım. Bir de train mi yapacağım? Hemen böyle.
Böyle bir kısım hazırladım. Böyle bir şey olabilir mi? Şu anda şöyle. Arkadaşlar, çok uzun bir video oldu. Sizlerle birlikte bu kadardı arkadaşlar. Oyna diyelim ama ayak diyor ya. Anlamadığım bir şekilde. Hı. Kaldı ayarlar. Taslağı kaydet dedim. Sakın taslağı kaydettim gördüğünüz gibi. Devam ki oyna. Neyse. Devam ediyoruz. Kalmadan devam ediyoruz. Bye bye. Na, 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 na. Ömer, bugünkü videom bu kadar. Kendinize çıkalım.